Selam, selam. Haydi bugün yine bir değişiklik yapalım. Kahvemizi böyle birlikte içelim. Anneler Günü çekilişi yapıyoruz. Bakalım kimler gelecek, kimler izleme şansına sahip olacak. Müzik de e, YouTube kabul etmeyebilir ama e, müziksiz de çekiliş düşünemiyorum vallahi. Ben kahvemi içene kadar siz toparlaşın arkadaşlar, canlarım, ciğerlerim. Çekilişe katılanlar özellikle. Kahvem de bugün çok köpüklü olmuş be. Höpürdete höpürdete içiyorum kahvemi. Hem bir sohbet hem bir anneler günü çekilişi yapalım. Bakalım kimler gelecek, kimler duyacak çağrımızı. Teşekkür ettim efendim. İsminiz nedir, kullanıcı isminiz? Şöyle fincanlarımı da göstereyim mi? Kutuyu açmak istememiştim ama. Bin kere gelsen dünyaya. YouTube'un kurallarını da ihlal ediyorum şu anda. Biliyorsunuz müzik, e, telifli müzik bu çaldığım ama bakacağız bakalım. Arkadaşlar fincanlarım şöyle. Ben fincan hastasıyım. Ne kadar orkide hastasıysam e, bir o kadar da fincan hastasıyım ve değişik çeşitli fincanlarla kahve içmeye bayılıyorum. En büyük keyfim neredeyse. E, çam sakızı çoban armağanı. Bu ay battım zaten. Şu çekilişler, çekiliş programları, işte kargo ücretleri, şunlar bunlar derkene bakın Çini desenli gibi e, yeni bir serisi, Gülhane serisi, iki kişilik. Altı kişilik e, düşünmedim. Yani hem biraz da ekonomik olsun dedim açıkçası. Burada amaç e, yarım elma, gönül elma ve e, fincanların bir de benden geliyor olması. Sizleri de inşallah e, mutlu eder. Bir toplaşalım. Bir en azından bir on on beş kişi olalım. Çekilişe başlayacağım hemen. Merhaba Öz- Özlem Hanım, nasılsınız? Siz e, Bursa'dan galiba değil mi takipçim? İnegöl'de e, ikamet ediyordunuz. Çiçeklerim vallahi hepsi bir alem, bir güzel oldular. Burası da biliyorsunuz Ebru'nun Denizi Mutfakta kanalım. E, zaten yemek videoları da paylaşıyordum normal kanalımda ama e, ikisini artık ayrı yürütmeye karar verdim.
Böyle yani birbiriyle yakın konseptler zaten. Yemek ve, e, işte kahvedir, çiçektir. Tamamı benim hobilerimden oluşuyor. Beni zaten tanıyanlar tanıyor. Bu arada şu kızım benim erkek orkide miymiş ya? Yeni fark ediyorum bakın. Denizli. Kim bir Özlem Hanım daha vardı burada ya. İnegöl'de. Ama var ya bir kokusu var şu kızın. Dehşet. Karıştırmış olabilirim o zaman Özlem Hanım. Bakın daha yoklar biliyor musunuz? Daha yoklar. Çekilişe katılıyorlar ve, e, hala çekiliş saatinde burada değiller. Allah'ım ben nasıl bir, e, öğretmenim, öğrencilerim geç kalıyorlar dersine, çekilişe katılmıyorlar. Ben kendi kendime mi yapayım burada çekilişi? Burada süre sınırım yok şu anda. Biraz da gıcıklık olsun diye böyle yapmak istedim. Çünkü, e, bilmiyorum herhalde kahve fincanı hediyesi olduğundan ötürü. Fatma Hanım merhaba. Alev Hanım merhaba. Bilge Hanımcığım merhaba. Hoş geldiniz. Ben her yerdeyim. Vallahi yoruyor muyum sizi bilmiyorum ama ben yorulmuyorsam siz de yorulmuyorsunuzdur herhalde diye düşünüyorum. Çünkü, e, sonuçta artık ben sabah her uyandığımda hemen normal rutin işlerimi bitirdikten sonra, e, hemen bir işte paylaşım yapayım, işte kahve paylaşımı, orkide paylaşımı yapayım. Hep böyle başlıyorum güne. Yani bir yaşam şekli oldu artık neredeyse benim için de. O yüzden merhabalar efendim. Aysel Hanım, ismini bilmiyorum, ben bunu Bauhaus'tan almıştım. Hiç bilmiyorum ismini. Siz biliyorsanız bir bakın. Bilen varsa baksın. Ama çok güzel bir kokusu var. Gerçekten bayıldım. Çok güzel kokuyor yani bir bronz budak kadar kokuyor neredeyse. Daha on bir kişiyiz. Ne yapalım? Şimdi ben çekiliş programını ayarlıyorum. Ee, bunun bir sıkıntı yok. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Artık, e, kaydederiz yayını, oradan izlerler. Ebru Hanım yeni bir orkide aldım, bir hafta oldu geleli diyor. Hep bu yeni orkide alan arkadaşlarımız sıkıntı yaşayanlar var. Ee, üstten mesaj bildirim geldi de onu okuyorum şu anda. Merhaba Ferda Hanım, hoş geldiniz. Bakalım, ee, kimler çekiliş şartlarını yerine getirdiler. Oh ne güzel, ne güzel. Okulda kızımın, e, anneler günü kutlaması vardı diyor. Burada olan herkes katıldı mı? Japon parfüm bende var, e, Bilge Hanım, ama onun, e, bu rengi daha biraz daha tarçın tonları şu an bu, e, söylediğim orkidenin. Japon parfüm biraz daha kırmızı tonlarda. Bende var aslında o. Ama bilmiyorum bakayım. Şu an çiçeksiz o ve yaprak yapısı da benzemiyor çok fazla.
Evet. Burada olan arkadaşlar katıldılar mı çekilişe? Şimdi en çok da ne beni e, sı- sıkıyor biliyor musunuz? Şimdi e, hiç ilgisi olmayan ya da böyle şansını denemiş olan, sayfama sadece bir kez bakıp çıkmış olan birine çıkıyor bu çekiliş sonucu. O biraz böyle bir canımı sıkıyor aslında. Hiç alakasız birine gelmesi e, hoşuma gitmiyor açıkçası. Hadi inşallah, merak etmeyin. Sonra sürekli daha çekiliş yapmaya ben devam edeceğim zaten. E, batana kadar, dibi görene kadar. <laughs> Yani sonuna kadar gideceğiz. Sona varana kadar devam edeceğim kısmetse. Seviyorum ya. Normalde de seviyorum. Gerçekten seviyorum. Ee, zaten çiçek bir bambaşka bir olay. Çiçek hediye etmek, insanları mutlu etmek, hiç tanımadığım insanların yüzünde gülümseme oluşturmak. Çiçek dışında da mesela ne bileyim kahve fincanı olsun, şu olsun, bu olsun. Seviyorum ben ya. Hediye almayı o kadar sevmesem de ama hediye vermeyi çok severim. Hediyeleşmeyi çok seviyorum. Ay öyle işte. Daha on kişiyiz bak, görüyor musunuz? Bangır bangır yayın yaptım oysa ki. Aynen öyle. Oysa bak yayın yapıyorum dün akşamdan beri, on iki demiştim. Şu an kaç ki saat on ikiyi çeyrek geçiyor. Yani yine de e, şey değil. Geç kalmış sayılmayız. Neyse ben biraz bekleyip çekilişimi yapacağım. Şimdi şuradan çekiliş programımın. Şimdi bu çekiliş programı da öyle bir şey ki <clears throat> arkadaşlar işte bilmem yorum sayısına göre farklı e, şeyler almış oluyorsunuz. Mesela şu anki bin yorum yok. Bu şu anki e, çekilişimizde. Ona göre az e, takipçili mi diyorlar ona, az yorumu olan bir e, şey paket satın almak gerekiyor. Bir öncekine abone olmuştum falan derken zaten ben battım diyorum ya, hiç o kısmı, mali kısmını sormayın bu işin. Neyse şimdi bir tane daha alıyorum. Ee, bir üç bin katılıma kadar diyor. Oo, kart bilgilerini istiyor mu bu şimdi tekrar ya? Ne yapacağız? Ben şimdi telefonumu şuraya sabitleyeceğim hemen. Arkadaşlarımızın gelmesini bekleyelim hem. Telefon fırlamasın şuradan. Hem orkide hem fincan aynı karede, nasıl güzeller değil mi? Ben bayılıyorum ya. Deli miyim neyim bilmiyorum. Valla. Burada süre sıkıntım yok. Siz rahat olun. İşinizi de alıkoymuş olmayayım ben size. Hemen iki saniye sürmeyecek. Asistanım Buddy de burada yine horul horul uyuyor. Evet. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Seviyorum ya. Az önce posta paylaştığım gibi de e, kolay hiçbir şey sevmiyorum ha. Yeni gelen arkadaşlar. Biliyorum Aysel Hanım. Siz şu e, geçen dertleşmiştik. O mu? E, orkidelerimi aldım ama henüz daha ev halkına e, göstermedim bile demiştiniz. O Aysel Hanım mısınız? Neyse artık çekilişi yapacağım ve e, şey yapacağız. E, paylaşacağız yayını. Artık oradan haberleri olur kazananların. Tamam. Evet, başarılı diyor. Oh, aldık. Şimdi ne yapalım? Yapalım mı çekilişi? Sizi bekletmiş olmayayım mı? Bu tarçın olan çok güzelmiş Ebru Hanım diyorsunuz. Evet ya, hepsi ayrı bir güzel. Şimdi orkideler beni de bitiriyor. Beni bitirdi zaten. Her anlamda bitirdi. Şimdi arkadaşlar çekilişe ben başlayayım. Sonra gene bir sohbetimizi edersek. Aa, beni gördünüz galiba. Neyse. <laughs> Yorum yapmayı aç. Merhaba, teşekkür ederim. Linkimizi alıyorum. Linki kopyaladıktan sonra e, ekranda babacığımla benim resmim var. Beni görmüş olabilirsiniz. Şimdi ben telefonu buradan alıyorum. Canım babacığım nurlar içinde uyusun. Çok zormuş arkadaşlar. Annenizin babanızın kıymetini hayattayken bilin gerçekten. Ben e, babacığımdan sonra çok üzüldüm. Çok onun yerini hiçbir şeye doldurmadı bir daha. Şimdi Anneler Günü çekilişimiz dedik. Çekilişimizin ismi Kokulular, evet, mini tür ve çok da yer kaplamıyor. Amin Beyza Hanımcığım. Çok teşekkür ederim. Allah sağlık sıhhat versin. E, hayatta olan anne babalarınıza, cümlemize. Benim annem sağ, Allah ömür versin.
<clears throat> Şimdi üç kişi çe- seçiyoruz. Amin inşallah Aysel Hanımcığım. on üç kişiyle çekiliş yapıyorum. Bak ben nasıl onların, e, başlarının etini yiyeceğim görürsünüz. Nasılsa bu videoyu izleyecekler daha sonra. Şimdi kazanan sayısı üç seçtim. Teşekkür ederim Handan Hanımcığım. Bu arada, e, videolarımı çok dikkatli izleyen Handan Hanım. E, dün akşam bir sözlüğü yaptım Instagram storiesinde. Handan Hanım, size ilk fırsatta bir hediye tekrar ben göndereceğim. E, gerçekten çok dikkatli takipçim. Tam yani takipçi gibi takipçi arkadaşlar. Ben en az bir diyeyim de iki demiştim galiba, değil mi? İki etiket yapılması gerekiyordu. Tabii. Bilge Hanım, posta bir mi iki mi yazıyor? Hep unutuyorum bunu ya. Bir dakika bakayım hemen ben. Evet, bir. Birmiş. En az bir kişi. O zaman iki yapmayalım çünkü, e, doğru düşünmüşüm zaten. Çekilişi yapıyorum. Bilge Hanımcığım teşekkür ederim. Siz de cin gibisiniz maşallah. Her kullanıcıyı bir kez say diyorum. Çünkü daha fazla, e, şey, e, kat, nasıl diyeyim, şansı artması için bunu seçmem gerekiyor. Şimdi her kullanıcıyı bir kere say dedik. üç yedek, üç tane kazanan. Geçen, e, çekilişte arkadaşlar yedeklere gitti. Yani şartları yerine getirmemiş arkadaşlar. Şimdi ben çekilişimizi başlatıyorum. Biraz sesi kısayım isterseniz. <coughs> Evet. Hazır mıyız? Ben biliyorum Handan Hanım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hemen paylaşıyorum. Aman. E, dokuz yüz elli bir katılım tespit edildi diyor. Katılımların çekilmesi iki dakikadan kısa sürecektir diyor. üç bin katılıma kadar haklarınızdan bir tanesini kullanabilirsiniz demiş. Tamam. Zahmet olmazsa kullanalım. Devam et dedik. Yorumlar çekilmeye başlıyor. Ben bilmiyorum, çekiliş programı bunu daha bir, e, kolay geldi bana. En azından alışmış oldum. Evet, bakın yorumlarımız çekiliyor. Merhabalar Selma Hanım. Katıldınız mı çekilişe? Herkesin bir bir yorumları çekiliyor. Hatice Sümbüller, Semra Hanımlar, Handan Hanım isminiz okundu bak. Gülbeyaz Hanım, Hatice Sümbül, Ayşegül Hanım, Ferda Hanım, Selda, Selma, Medine Hanım. Nasip nasip, merak etmeyin. Ben nasıl çok yapacağım daha çekiliş. Hiç merak etmeyin.
Evet, bu çekiliş kodu. Siteye girip e, tekrar bu çekilişi izleyebiliyorsunuz. Geri sayım yapalım mı? Acık heyecanlı olsun der misiniz? Hala on üç kişi. Ben bugün onları bir cezalandırayım Instagram'da. E, aktif olmayarak da. Geri sayım sekiz saniye yaptım. Katılımcıları gör demiyorum. Zaten gördük. Çekilişi başlat diyorum arkadaşlar. Artık bu çile e, bitsin. Hayırlısı olsun. Geri sayım sekiz saniye sayacak ve tarihlerimizi göreceğiz hep birlikte. Haydi bismillah diyelim. Gözde Hanım birinci kazanan. Haydi, haydi bakalım. Melek Karataş olmuş ikinci kazanan. Semra Cemil. Evet, üç tane asil kazananımız oldu. Şimdi yedekleri seçiyor. Firdevs Hanım. Oo, İzel Kenan. Hadi horlama anneciğim, çekiliş yapıyoruz burada. Oo, yedeklerde de Emine Hanım çıktı. Sonuçlarımız kaydedildi. Tekrar ediyorum. Şimdi takiplere bakayım hemen. Kontrol ete bakıyoruz. Teşekkür ettim Selma Hanım. Evet, beni takip ediyormuş. Pardon. Ela'nın annesi takip ediyor. Kolay bir e, şeydi. Bu biraz benim gönlümden gelen bir şeydi. Yani e, şey şartımız şurtumuz çok fazla değildi. Yedeklerim zaten takip ediyordur. Şimdi burada olmadıkları için ben sonucu açıklayacağım. Ee, olmadı. <clears throat> Evet. Arkadaşlara tekrardan hayırlı ve uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Az önce telefonum da çaldı biliyorsunuz benim. Ee, tekrardan yeni bir çekilişte e, görüşelim inşallah. Ben Instagram'da şu an paylaşacağım. Kazananlarımız ve yedeklerimizi seçtik. Amin inşallah. Orkidelerimizle birlikte keyifli keyifli kahveler içelim. En kötü günlerimiz böyle olsun. İnşallah efendim. İnşallah. Ee, ben şimdi hemen Instagram'da paylaşacağım. Artık videodan izlerler hanımefendiler. Katılımınız için teşekkür ediyorum. Beni önemsediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yeni bir çekilişte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet, bu orkidelerimiz artık ellerine ulaşacak arkadaşlarımızın. Tabii ki şartları sağlamışlarsa ve bana dönüş yaparlarsa. Hoşça kalın.